Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı iki ilmekten oluşuyor. Yani çift iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şeklinde takaraktan devam ediyoruz ve hemen modelimin kurulumuna geçiyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Bir arttırdım. İki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Bir arttırdım. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Siz alt kısmına uygulamak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bu şekilde modelimizi üzerine devam edebilirsiniz. Ve bir arttırma kenar ilmeği. Burada bakın, kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Ondan sonra arttırma yaptım. Ama burada kesim yaptıktan sonra bir tane arttırdım ve kenar ilmeğim. Hemen tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki arttırmış olduğum ilmeğimi düz ördüm. İlmeğime dolamış olduğum şu şekilde düz ve diğer iki ilmeğimi birlikte örmüş olduğum ilmeğimi ters. Yani bir düz bir ters şeklinde örerekten devam ediyorum. Bu sırada bu şekilde. Sıramızı karıştırmayalım. Şu ilmeğimizi düz, diğer ilmeğimizi ters. Ve kenar ilmeğimi aldım. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra tekrar burada iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde düz örüyorum. Ve öndeki ilmeğimi bırakıyorum. Arkadaki ilmeğimi bırakmıyorum. Tekrar ikinci ilmeğimi de örüyorum. İki ilmeğimin içerisinden bir ilmek çıkartıyorum. İlk ilmeğimi bırakıyorum. İkinci ilmeğimi tekrar örüyorum. Yani yine iki ilmeğimi birlikte toplayıp tekrar ikinci ilmeğimden tekrar örüyorum. Yine ilmeğim ikiye tamamlanmış oluyor. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor.
Ve kenar ilmeğimi aldım. Örgümün ön yüzüne geldim. Ve kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra şu şekilde bakın. Bu ilmeğimi şu şekilde düz örüyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Bakın. Düz, ters. Şu şekilde örgümüzün arka yüzüne de bakarsanız bakın. Arkada düz olan ilmeğimizi önde ters. Şu şekilde alıyoruz ilmeğimizi. Benim alma yönüme göre bu şekilde ilmeğimi aldığım zaman bakın bu ilmeğim bu şekilde açık oluyor. Tekrar diğer ilmeğimi ters. Bir düz, bir ters. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Ve modelimizin son sırası olmuş oluyor. Birinci modelimiz şöyle bitmiş oldu. Tekrar örgümüzün arka yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci modelimin ikinci kurulumu. İki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. İlk baştaki sırayı yapıyoruz şu anda. İkinci modelimin ilk sırasındayız. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şöyle ipimi aşağıya bırakacağım. Ve kenar ilmeğimi aldım. Bakın. Buna dikkat edelim. Arttırma yapmış olduğum ilmeğimi düz, diğer ilmeğimi ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters şeklinde devam ediyoruz. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. Ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim.
Kenar ilmeğimi aldım. Yine burada iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ikisini birlikte ördüm. İlk ilmeğimi bıraktım, ikinci ilmeğimi bırakmadım, tekrar düz ördüm. Yine iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Birini bıraktım, ikinci ilmeğimi bırakmadım. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. İkinci modelimin üçüncü sırasındayız. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve son sıramız. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen şu şekilde kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimize dikkat edelim. Buna çok dikkat edelim. Bu şekilde düz örüyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Yani bir düz bir ters şeklinde ama bu şekilde girmeyelim ilmeğimize. Şu şekilde. Bakın şu halka kısmını bu şekilde aldığımız için bu şekilde oluyor. Şöyle ağır ağır yapayım ki daha net görmeniz için. Ters aldığım ilmek de zaten örgümün arka yüzünde bakın düz olaraktan görünüyor. Ve kenar ilmeği. İkinci modelimin de son sırasını yapmış olduk. Modelim bu şekilde ilerliyor. Hemen şöyle modelimin büyük haline göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Ve burası da modelimin arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.